Efendim Sesli Düşünüyorum'a hepiniz hoş geldiniz. Bir yeni Sesli Düşünüyorum'da çok değerli bir konuğumla birlikteyim. Eminim birçoğunuz onun ismini ya duydunuz, ya çalışmalarını takip ettiniz, ya konuşmalarını dinlediniz ya da eğitimlerine katıldınız. Doktor Özgür Bolat'la birlikteyiz bugün. Hoş geldiniz Özgür Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık, geldiniz, bizi çok mutlu ettiniz.
Çok sağ olun davet için.
Biz bugün, estağfurullah, biz bugün sesli düşüneceğiz. Neyi? Eğitimde başarıyı, motivasyonu ve mutluluğu. Dolayısıyla sizin buradaki varlığınız bizim için değerli. Siz bu konulara çok kafa yoran, üstünde akademik çalışmalar yaptığınız kadar bir yandan da kurucusu olduğunuz anne baba okuluyla aslında ebeveynlere de yol göstermeye gayret ettiğiniz bir paketsiniz aslında. Komple bir paket olarak görüyorum ben sizin bugünkü paylaşımlarınızı.
Evet.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eğitimci, yazar, TED Talk'larda izledik sizi. Motivational speaker olarak da takip ettik ve Anne Baba Okulu kurucusu. Biz sizi buraya davet etmeden hemen önce döndük gençlere sorduk. Ya dedik ki sizce başarılı insan tanımı nedir?
Hı, güzel.
Bir bakalım mı ne demişler?
Bakalım, bakalım.
Hadi buyurun öyle başlayalım.
Evet.
Başarılı gördüğüm kişiler genellikle kendileriyle ilgili şeyleri ertelemiyorlar. Bir şey kendini geliştirmek için o şey üstünde ilerliyorlar. Hiçbir zaman hani sonra yapayım, daha sonrasında hani erteleyeyim erteleyeyim kafasında değil de şimdi yapayım ve bunu kendime artı olarak üstüne üstüne basamak basamak çıkarayım görüşünde ilerlediklerini görüyorum.
Bence hayatta kendine hedefler koyabilmiş ve bu hedefleri teker teker başarabilmiş, yani merdivenin tepesine çıkabilen insanlara başarılı denir.
Bence hayatta başarı insanın mutlu olmasıdır. İnsan kendini önce mutlu hissetmeli, sonrasında mutlu olduğu bir işte kendini ilerletmesidir.
Hayatta istediği şeyi yapma cesaretine sahip olan, bunun için çabalayan, çalışan kişilere bence başarılı denir.
Evet, görüyoruz ki aslında başarı tanımlarının altında mutluluk ve motivasyon yatıyor.
Evet, evet.
O yüzden lütfen hadi söz sizde, buyurun.
Şimdi mesela ilk öğrenci zaten başarılı insanların özelliklerini söylemiş.
Evet.
Bence algısında oluşturamamış başarıyı. Biraz sorunun etrafında dönmüş. Şimdi ne dediler? Başarılı insan kendine hedef koyan ve çalışan dediler. Asıl soru şu. Hangi hedefler? Şimdi benim bir hedefim olabilir. Mesela 100 milyon dolar kazanacağım. Bu bir hedeftir. Benim bir hedefim olabilir. Türkiye'de ben bütün insanların hayvanlara karşı Sevgiyle, doğaya karşı sevgiyle yaklaşmasını sağlayacağım. Bu da bir duyarlılığını, bu da bir hedef, değil mi?
Duyarlılığını arttıracağım. Evet, tabii.
Diğer hedef, ben bu hayatta kendim olarak var olabilirsem çok başarılı hissedeceğim. Şimdi 3 tane hedef söyledik. Şimdi bunlar hangisi? Şimdi burada da seviyeler var bana göre. En altta kazanmak ve sahip olmaya ait hedef koyarsak, ben en iyisi olacağım, 100 milyon dolarım olacak, CEO olacağım, 5 evim olacak. Bunlara ait hedefler koyarsak bu başarılar sürdürülemiyor. Çünkü bir araba alıyorsunuz, sonra bir araba da almanız lazım. Ev alıyorsunuz, bir evde almanız lazım. Birinci oldunuz, sonra başka bir yerde birinci olmanız lazım. Ben bunlara dış kaynaklı başarı diyorum. Dış kaynaklı bunlar. Bunlara ulaşınca mutlu oluruz ama mutlu olmak için sürekli ulaşmak zorundayız. Mesela zengin olmak istiyorsam sürekli para kazanmak zorundayım. Buna bağlı bir başarı inanılmaz kaygılıdır. Bunu sahip olma ve kazanmak.
Sahip olmaya bağlı bir, evet.
Sahip olma ve kazanmak. Mesela başarı da öyle. Başarılı olunca mutlu olacağım dersem ben, mutlu olmak için sürekli başarmak zorundayım. Ve bu insanlar günün sonunda dışarıdan toplumsal normlarla başarılı görünebilir ama inanılmaz kaygılı bir hayat yaşarlar. Bundan kurtulmamız lazım. Bir üste nasıl çıkacağız? O da şu: diğer insanların hayatına dokundukça ve kendin kendin olarak var olabildikçe mutlu olmak. Ben şöyle görüyorum. En altta zevk var. Sonra sevinç var. Bu zevk ve sevinç işte dış kaynaklı. Sonra coşku var, anlam yaratmak. En üstte de huzur var. Kimler huzurludur? Kendini olduğu gibi kabul eden, değil mi? Ben sadece ben olduğum için değerliyim. İnsanlar beni sadece ben olduğum için seviyor diyen insanlar huzurludur. İşte biz ne istiyoruz? Başarıyı bu huzuru yakalamak ve anlam yaratmak olarak kodlamak en sağlıklısı oluyor. Diğeri kaygılı bir hayat oluyor.
Peki bunun için de bayağı bir geriye dönüp herhalde genç yaşlardan itibaren bu kodlamayı, evet.
Çocukluk. Çocukluk. Evet.
Peki bu noktada elbette ebeveynlere düşen sorumluluklar. Ben biraz objektif bir kadın olarak aslında bu çerçevede şimdi sesli düşünüyoruz.
Tabii, tabii.
Yani başarılı olmak istiyoruz, bir motivasyon yakalamak istiyoruz, mutlu olmak istiyoruz günün sonunda. Aslında herkese düşen bir sorumluluk olduğuna inanıyorum. Gençlere, çocuklara da sorumluluk düşüyor, ebeveynlere de düşüyor, eğitimcilere de düşüyor, bizi idare edenlere, yöneticilere de düşüyor.
Evet, evet. Evet.
Dolayısıyla tek tek gidecek olursak, sizce bu saydığınız bu piramit içerisinde o sorumluluk kimden başlıyor ve nasıl evrilerek ilerliyor?
Evet, güzel soru. Bence ebeveynden başlıyor.
Peki.
Şimdi çocuk bebek doğdu ya, bebek kendini değerli hisseder.
Evet.
Değil mi? Çünkü bakar, bütün şey zaten onun etrafında dönüyor.
Anne baba bakım veriyor, ağlayınca geliniyor. Diyor ki ben dünyanın merkezindeyim ve olduğum gibi kabul görüyorum diyor. Çok mutlu. Zaten anne babalık bana göre bunu korumak. Bitti. Bunu koruduğunuz zaman zaten biter. Sonra anne babanın mesajları başlıyor. İşte yemeğini yemiyorsun, çok üzülüyorum. Duygu sömürüsü. Senin duygun önemli değil. Bak abin ne güzel yaptı, sen yapamadın. Karşılaştırma. Küsme. Utandırma. Senin gibi güzel bir kıza yakıştı mı? Sana hiç yakıştıramadım. Suçlama. Bak senin yüzünden kardeşin ağlıyor. Şimdi küsme, karşılaştırma, zorla yemek yedirme. Sen kendi bedenini bilmezsin, ben bilirim. Duygu sömürüsü. Bak beni çok üzüyorsun. Burada önemli olan benim duygum. Utandırma. Bak senin için o kadar çalışıyoruz, sen ödevini yapmıyorsun. Fedakarlıklarını anlatıp karşılığını bekleme. Ödül. Senin ihtiyacını, sen benim ihtiyacımı karşılarsan karşılarım. Ceza. Bir sorun olduğunda git ne yaptığını düşün. Ya anne konuşsaydık, hayır git düşün. Seni görmek istemiyorum. Buna ağlanır mı? Ağlayarak konuşma, seni dinlemem. Başka ne var? Yargı, eleştiri. Bir de günümüzde çok fazla övgü. Çünkü onaylanma ihtiyacı yaratıyor. Çocuk bir iş yapıyor, şimdi beni kim övecek diye bakıyor. Çok güzel bir laf var hatta. Övgüyle büyüyen çocuklar diğerlerini başkasını yargıcı yapar. Dış kaynaklı oluyor. Bütün bunlar işte o üst piramitten çocuğu aşağıya doğru çekiyor. Çocuk diyor ki benim özüm değerli değil, değer görmem lazım. Sonra düşünüyor nasıl değer görürüm? Başarılı olursam, param olursa, mevkim olursa işte biz kendi ellerimizle onu dış kaynağa itmiş oluyoruz.
İtmiş oluyoruz.
Birinci sorumluluk ebeveyn. Sonra anne baba bazen o bütünlüğü korusa bile okulda bozulabiliyor.
Okula geçmeden önce Özgür Bey, bu bahsettiğiniz eleştiriler vesaireler bunlar yanlış.
Tamam.
Nedir doğrusu?
Mesela bir örnekten gidelim.
Evet.
Bir örnek vereyim. Mesela burada doğrusu nedir'i?
Ha yani şöyle, evet. Saydığınız bütün işte iletişim yöntemlerinin yanlış olduğunu, hani belki fazlasının yanlış olduğunu algılıyorum siz anlatırken.
Şöyle düşünelim.
Nasıl yaklaşmalı o zaman ebeveynler?
Peki mesela eşinizle kavga ettiniz. Eşiniz dedi ki yüzünü görmek istemiyorum. Git odana, git bekle dedi. Böyle bir şey, evet.
Bana.
Der mi böyle bir şey? Denmez değil mi? Çok garip yani, bir yetişkine bu yapılmaz.
Yani
Tamam mı? Yapılır mı?
demez yani, <laughs> o bilir demez.
Evet. Demez. Yani yapılır mı bu yani? Bir yetişkine yapılmayan, ya o çocuğa yapılıyor.
Yapılmaz ama çocuğa da yapılmaz.
Çocuğa yapılıyor işte. Sıkıntı oluyor. Peki eşiniz size bozuldu. Böyle demez tabii, mantıksız. Eşinizin ne yapmasını istersiniz? Mesela bu durumda ne yapmasını istersiniz?
İletişim kanallarını açık tutup konuşmasını isterim tabii ki.
Evet. Konuşmasını istersiniz. Aynı mantık. Mesela çocuk yalan söyledi. Çocuğu çağırırım. Derim ki oğlum biz seni çok yargılamış olmalıyız ki sen gerçeği saklama ihtiyacı duydun. Çok özür dileriz. O zaman ben ne yapacağım? Yargıyı ortadan kaldıracağım. Mesela çocuk resim yapıyor. Aferin, çok güzel olmuş. Çocuk resim yapmış. Neye geçeceğim? İlgiye geçeceğim. Anlat bakalım ne yaptın?
Çocuk bir iş yaptı mesela. Sence nasıl olmuş? Olayın özünde, ben bunu pide yöntemiyle kitabımda yazdım. Olayın özünde çocuğun ihtiyacının anlaşılması var. İhtiyacının anlaşılması var. Çocuk, siz de eşiniz tarafından anlaşılmak istersiniz. Herkes anlaşılmak ister. Çocuk anlaşıldığı zaman işte o sevgi bağı güçleniyor. Ama başka bir vaka vermek isterseniz orada ben ne yapılması gerektiğini söyleyeyim.
Yani hayır, aslında tabii ki çok... Peki var. Çok övgü mesela. Aslansın, kaplansın, çok zekisin, çok güzelsin, bir tanesin, helal olsun. Ya bunların hepsi tabii her annenin babanın içinden gelen doğal içgüdüler. Ya hepimiz yapıyoruz belki. Ama bir doz ayarı, yani o motivasyona giriyorsa eğer bu saydıklarım mesela, bunu ne dozda yapıyor olması lazım insanların? Bazen çok mu abartıyoruz yani veya daha tehlikeli bir yere doğru çocukları yönlendirmiş mi oluyoruz? Herkesten aynı övgüyü bekler ve bulamaz hale gelirse daha olumsuz olmuyor mu?
Şimdi o zaman ilk önce şu soruyu yanıtlayalım.
Olur.
Kimler çok övgüde bulunur? Mesela Ali var, çok övgüde bulunmuyor. Mehmet var, çok övgüde bulunuyor. İkisi arasındaki fark ne?
Ne?
Ne? Sizce nedir? Şunu soralım. Anne babanın çocuğunu övmekteki temel motivasyonu nedir?
Özgüvenini geliştirmek midir?
Ha, peki, tabii evet, motive etmek, teşvik etmek.
Evet.
Peki şöyle söyleyelim. Mesela ben bir kitap okudum. Okuyorum. Siz benim yanıma geldiniz. Wow falan diyorum. Bana ne dersiniz mesela kitap okurken? Aferin Özgür, ne güzel kitap okuyorsunuz der misiniz bana?
Ben ne okuyorsun?
Evet.
Ne?
Övmezsiniz. Peki beni övmüyorsunuz. Çocuk okuyor. Çocuğa aferin ne güzel kitap okuyor diyorsunuz. Neden çocuğu övüyoruz da yetişkini övmüyoruz? Neden sizce?
Hani belki yetişkinler o alışkanlığı zaten kazandığı için, bildiği için ama çocukta o eğilimi gördüğümüzde bundan mutlu olduğumuz için, çünkü hiç yapmayan örneklerini belki bildiğimiz için.
İşte o zaman evet. Şimdi orada ne oluyor? Çocukla aramızda bir hiyerarşi ilişkisi kuruyoruz. Çocuğun ne okuduğunu merak etmiyoruz. Ona ilgi göstermiyoruz. Dışarıdan hiyerarşi ilişkisinde aslında çocuğu teşvik etmek için bir şey söylüyoruz. Sonra çocuk da şöyle düşünüyor. Annem benim okuduğum, babam ya da okuduğum şeyle ilgilenmiyor diyor. Artı şöyle bir şey oluyor. Bence siz televizyon programı yapabilirsiniz bir tane daha desem. Tabii ki yapabilirim dersiniz. Çocuk diyor ki acaba diyor ben bunu yapamayacağımı mı düşündüğü için diyor bana gaz veriyor diyor. Beni teşvik etmeye çalışıyor diyor. Kendiyle ilgili algısı daha da olumsuza düşüyor. Aslında anne babalar çocukları överken motivasyonları ne diye kendilerine sorsa Sorsa, neden yetişkinleri övmüyorlar da çocukları övüyorlar diye kendilerine sorsa, orada fark edecekler ki bir hiyerarşi ilişkisiyle çocuğa gaz vermeye, özgüvenini arttırmaya çalışıyorlar. Ama asıl özgüvenini arttıran şey nedir? İlgi sorusudur. Ne okuyorsun? Ben de okuyayım mı? Beraber okuyayım mı? Der. Övgü genelde anne babaların işte kendi motivasyonlarını çocuğun gelişiminden ön planda tuttukları anlarda oluyor diye düşünüyorum ve hiyerarşi ilişkisi içinde oluyor.
Peki, şimdi 10 dakikamız var.
Aa, tamam.
Şunu da aslında sormak istiyorum. Yani bu örneklemeler çok güzel. Vakalar üzerinden gidiyor olmak inanılmaz aydınlatıcı.
Evet.
Başarıya gitmesini istiyor her ebeveyn çocuklarının.
Evet.
Elbette sizin bahsettiğiniz başarı tanımı bu noktada çok önemli. Yani kendisi olarak mutlu ve huzurlu bir seviyeye erişen kişi başarılıdır diyorsunuz.
Evet.
Ama bir de günümüz gerçeklerinde, hayat koşullarında, bu rekabet ortamında her velinin düşündüğü, her ebeveynin düşündüğü çocuğunun geleceğiyle ilgili kaygısı da var.
Evet.
Bunu yok varsaymamızı mı bekliyor bu sistem?
Yok. Hayır, hayır.
Peki o zaman nasıl yönlendirmemiz gerekiyor çocuklarımızı?
Şimdi siz beni bütün olarak kabul ederseniz, çocuğunuzum, bütün olarak kabul ettiniz, değer veriyorsunuz. Şimdi bir şekillendiren aile var, bir de keşfeden aile var. Zaten sizin bana yaklaşımınız benim bütünlüğümü korumaksa, benim oğlum neyi seviyor, neyi iyi yapıyor, neye ilgisi var diye bir defa keşfedersiniz.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Zaten ben bunu ikinci kitabımda ele aldım. Şekillendiren aileyle keşfeden aile. Oradan şu yol, şuradan çıktım. Bazı anne babalar çocuklarına soru sormuyor. Kontrol sorusu soruyor. Ödevini yaptın mı? Yemeğini yedin mi? Okul nasıldı? Keşfetme sorusu sormuyor. Sonra dedim ki çocuğun niye merak etmiyor? İş dünyası niye merak etmiyor diye. Sonra bu iki farklı yapı çıktı. Siz beni keşfettiğinizde dersiniz ki ya benim oğlumun yani resime çok ilgisi var. Resime çok ilgisi var. Birinci, keşfettiniz. İkinci, bunu nasıl geliştireceğiz? Bunu nasıl geliştireceğiz? Kurslar başladı, üniversite başladı. Üçüncüsü de bunun, çocuğum resimde geliştirerek nasıl bir anlam yaratacak? Mesela işte ezilen kadınların hikayesini anlatacak. Şimdi ne oldu? Keşif, gelişim ve anlam.
Evet.
Şeye artık gerek kalmadı ki. Yani Boğaziçi'ne girsen olacak, girmesen olacak. Zaten yani 22 yıl üniversite hayatı sonra bir 60 yıl bekliyor. Bunu tasarlamak lazım. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Kaygı azalıyor.
Kaygı azalıyor. Sonra bakıyorsunuz ki çocuk artık inanılmaz bir iç güç verdim ben. İnanılmaz bir motivasyon var. En güçlü yanında anlam yaratmak için çalışıyor. Zaten sınavları yüksek oluyor çocukların. Hatta araştırmalar var. Bu tür çocuklar sınavları ya yüksek oluyor, %50'sinin çok yüksek oluyor zaten başarılı, %50'sinin düşük oluyor. Sonra o çocukları takip ettiklerinde şunu görüyorlar. Üniversitede ve gerçek hayatta onlar fark atmış oluyorlar. Her türlü kazançlı oluyoruz.
Evet.
Anlatabildim mi? Benim derdim artık sınav, ödev, okul değil. Benim derdim çocuğumu keşfedip onun güçlü yanlarını anlam yaratmak için desteklemek.
Peki şimdi sesli düşünüyorum. Ayol bu çocuklara hiç mi sorumluluk düşmüyor?
Evet. Ne gibi?
Yani motivasyon, başarı, bu bahsettiğiniz noktaya gelmek için bile yani resme yeteneği olan bir çocuğun resim yapıyor olması tamam belki güzel bir şey ama onu düzenli yapmak, onu geliştirmek için çabalamak vesaire hani bu konularda onlara hiç mi bir şey düşmüyor?
Evet. Şimdi şöyle. Orada çok bir şey çok düşüyor ama çocuktaki düşünce yapısı mesela çocuk resim yapıyor. Oğlum güneş yeşil mi olur dediniz. Ya da oğlum bu böyle mi çizilir dediniz ya da çok fazla övdünüz. Çocukta bir düşünce yapısı oluşuyor. Ben bu resme devam edersem yargı devam edecek. Ben bu resme devam edersem hata yapılırsa rezil olacağım. Ben bu resme devam edersem yetersizliğim ortaya çıkacak. Düşünce kalıbı nasıl oluşuyor çocukta? Deneyimle oluşuyor. Bu düşünce kalıbı oluştuğu an çocuk resim yapmayı bırakıyor zaten ki bu Türkiye'nin kanayan yarasıdır. Çoğu çocuk spora başlıyor, çok iyi yeteneği var ve 3 ay 4 ay sonra bırakıyor, gitmek istemiyor. Ve bunun da yani Türkiye'nin de sistematik olarak bu sorunu çözmesi lazım.
Ben evet çok iyi anladım.
Anlatabildim mi? Düşünce kalıpları çocukta nasıl oluşacak yani? Ortamdan oluşuyor işte.
Deneyimleriyle oluşacak. Tam da istediğim bir noktaya doğru geldik. Eğitim sistemi içerisinde, yani şimdi hakikaten bir tekrar bir sesli düşünelim. Eğitim sistemi içerisinde tek bir sistem üzerinden herkesi aynı potada eritmeye çalışan bir yapımı gözlemliyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Halbuki biraz daha tailor-made, biraz daha kişiye özel olmak zorunda. Hatta biraz değil, tamamen belki de öyle olmak zorunda.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Çocuğa bir şey sunmanıza gerek yok aslında. Çocuk zaten öğrenme makinesi değil mi? Çocuğu serbest bıraktığınızda kendi ilgisinin peşinden zaten koşar. Zaten koşar çocuk. Onun için bir öğrenme ortamı, bizde hep bilgi aktarımı var. Bilgi aktarımı var. Düşünme yok, yorum yok mesela. Tamam mı? Zaten çocuk kendi ilgisinin peşinden gitse zaten benim bir şey vermeme gerek yok ki çocuğa. Çocuk zaten öğrenme makinesi olarak doğmuş bir şekilde. Bizim eğitim sistemi bilgi odaklı olduğu için ezber, yapılan ödev şey olur mu mesela bir sanatçı bir eseri bir defa çalışır, sonra bırakır mı? Bırakmaz. 100 defa çalışır.
Tabii.
Bizim çocuklar ödev yapıyor, ödeve bir daha dönülmüyor. Bitti. Tekrar, tekrar, tekrar gelişim olması lazım.
Dolayısıyla da siz aslında eğitim sistemi içerisinde şimdi tabii ki her bireyin küçük yaşlardan ileri yaşlara kadar çeşitli evrelerde bir eğitim kurumundan geçiyor olduğunu biliyoruz. Ve bunu hedefleyenler de var. Yani akademik hayatta kalmak isteyen öğrenciler var. Doktorası. Siz de galiba doktoraya başladınız mı? Doktora yapıyorsunuz.
Doktoram bitti, bitti, doktoram bitti 10 yıl önce.
Bitti, bitti. Evet, evet.
Hı.
Yeni bir programa da başladığınızdan bahsetmiştiniz yayından önce.
Ha şimdi doçentlik başvurusu. Ha doçentlik başvurusu.
Doçentlik, tamam, özür dilerim, işte o.
Ya.
Yani aslında yaşam boyu öğrenmeden geçiyoruz hepimiz ve
Bir şey söyleyeyim mi size? Bir şey söyleyeyim mi? Ben işte Hürriyet'te yazdım ya 12 yıl.
12 yıl, evet.
Sonra ben kitap okumayı seven bir insanım ve çok kitap okurum. Bir arkadaşım bana dedi ki, tabii dedi okumak zorundasın çünkü dedi köşe yazıyorsun. Dedim ben kitabı sen köşe yazmak için mi okuduğumu zannediyorsun? Yani diyor ki sen bunu dış motivasyonla yapıyorsun demek istiyor. Ben köşe yazmayı bıraksam kitap okumayı mı bırakacağım?
Kitap okumayı mı bırakacağım?
Bende ne oldu? İç motivasyon var zaten.
Tabii.
Ben okuduğum için o köşeyi yazıyorum. Köşeyi yazdığım için okumuyorum ki. Biz de onu istiyoruz çocuklarda. Bizde şey oluyor. Mesela çocuk sorumluluğu süper, 100 alıyor. Bir gün böyle oturuyor, annesi diyor ki ya da babası fark etmez. Oğlum ödevini yapsana, bugün ödev vermediler ki diyor. Şimdi ne oldu? Ödev verilirse yapıyor, mükemmel, sorumluluğu var.
Tabii.
Ödev yoksa öğrenme sürecine kendisi girmiyor. Biz ne istiyoruz? O çocuğun öğrenme süreci var ya işte küçüklükten gelen, onu devam ettirmek istiyoruz. Zaten o çocuğu kimse tutamaz, alır gider.
Pekala, eğitmenlere düşen sorumluluklar ne? Yani sistemden bahsettik. Sistem ezbere dayalı, biraz onu yumuşatmak, değiştirmek gerekiyor ama bu sistem içinde bile çok değerli hocalarımız var. Bu bahsettiğimiz konuların farkında, bilincinde. Bizi izleyenler arasında da mutlaka vardır. Nedir orada bazı güzel örnekler sizce?
Şöyle, konular var ya, müfredat var, konular var. Konuları unutacaklar. Birincisi bu. En başta tabii şey var, PISA raporunda da var. Bir çocuğun okulda güvendiği en az bir öğretmeni varsa, rakamları oranını hatırlamıyorum ama başarısı %20, %30 artıyor. Çünkü çocuk güvende hissederse, mesela siz bir ceylanı düşünün, aslanlar var ortamda, rahat rahat otlanamaz değil mi? Çünkü kaygılı.
Tabii.
Çocuk da okulda güvendeyse öğrenmesi artıyor. Bu bir. Konuları unutacaklar, kavramlara konuşacaklar. Mesela ne diyelim? Mesela Birinci Dünya Savaşı konudur. Birinci Dünya Savaşı'nı unutacaklar, savaş kavramını konuşacaklar. Ya da işte bir konu söyleyeyim, var mı aklınızda bir konu?
Yeşil mesela dünya veya iklim krizi.
İklim krizi. İklim krizini konudur, tamam mı? Onu unutacaklar, ekosistemi konuşacaklar. Tamam mı? Mesela savaşı işleyecekler ya, nasıl işleyecekler savaşı biliyor musunuz? Savaş kavramını öyle bir işleyecek ki aynı anda o Birinci Dünya Savaşı'nı analiz edecek, o Kurtuluş Savaşı'nı analiz edecek, o Balkan Savaşı'nı analiz edecek, o Amerikan İç Savaşı'nı analiz edecek. Çünkü onlar arasında fark var mı? Fark yok. Çünkü savaş kavramı. Yani bilgiden yoruma gidilecek. Tamam mı? Mesela onu örneği veriyorum. İşte bir tane ya da kısa anlatayım. İşte kaç çeşit kan grubu var? 4 çeşit kan grubu var. Bununla ilgilenmeyecek. Kan neden çeşitlenmiştir? Bununla ilgilenecek. Eski kan var, yeni kan var. Yeni kan niye ortaya çıkmıştır? Hep yorumla ilgilenecek. Öğretmenler bilgiden kavramlara geçmesi lazım. O güvenli öğrenme ortamını sağladıktan sonra.
Özgür Bey, eğitimde başarı, motivasyon ve mutluluk kavramlarını sesli düşündük. Eklemek istediğiniz son olarak ne var? Bir de biz sizin iki tane kitabınız var.
2 akademik kitap var.
Evet.
2 de normal kitap var.
Peki, öncelikle ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Keşke bir tanesini getirseydiniz, çok isterdim.
Keşke çakma. Zaten zor yetiştik. <laughs> Evet.
Evet, siz de biraz neyse, hiç sıkıntı değil. Toparlamak için nasıl bir mesaj vermek, kime mesaj vermek istersiniz önce?
Ben şunu. Ebeveynlere.
Ebeveynlere. O zaman kendi kameranıza bakarak lütfen ebeveynlerin gözünün içine baka baka söyleyin.
Öyle mi? Evet, şöyle söyleyelim. Bir çocuk çok başarılı olsa bile mutluluğu başarıya bağlıysa hayatı kaygılı oluyor. Biz onu istemiyoruz. İlk önce çocuğumuzun mutluluğu, biraz önce saydığımız gibi neyi seviyor? Güçlü yanını onu keşfediyoruz. Nasıl geliştireceğiz ve toplumda nasıl anlam yaratacak? Bunu kurguladığınız zaman zaten çocuk alıyor gidiyor.
Doktor Özgür Bolat, çok teşekkür ediyorum. Ya beni de terlettiğiniz bir program oldu. Çok teşekkür <laughs> ederim.
Evet.
Vakalarınızla birlikte tekrar ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun davet için.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz. Sesli Düşünüyorum da bugün de beni ve değerli konuğumu yalnız bırakmadığınız için özellikle sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Haftaya cumartesi bir başka Sesli Düşünüyorum da görüşmek üzere. Hoşçakalın.